Anneciğim
Ben çok şeker yedim. Dişim ağrıyor ne?
çok mu şeker yedin? Dişin mi ağrıyor? Hmm, dişin çürümüş olabilir Rüzgar. Bakayım bir. Ay ben anlamıyorum ki ama. Bir diş hekiminin görmesi lazım.
Anne ben çalabilir miyim?
Çal hadi. Ve gir.
Gel.
Allah. Bu dişi biraz kızgın gibi ama hadi bakalım. Merhabalar. Diş...
<laughs>
<laughs> Bu dişçiye ne olmuş, biraz değişik.
Gelenleri.
Dişçinin gözünü aldı ve gidiyor.
Evet, başlayalım.
Merhabalar.
Ne olmuştu?
Başlayalım.
Bu benim güneş gözlüğüm.
Hadi gel şimdi. Ee, merhabalar. Ee, bizim oğlumun dişleri ağrıyor. Galiba şekeri biraz fazla yemiş. Diş hekimi karar veremedi. Maske mi taksam, gözlük mü taksam, hepsini mi taksam? Evet.
Oturun şöyle lütfen armutunuza.
Şöyle. Ay Armut gel. Armut'a oturacakmışsın. Bizim oğlan birazcık şey, asi. Ne desek böyle yandan böyle farklı bir şeyini yapıyor. Bak şimdi söz dinledi. Aferin benim oğluma. Yaslan. Yaslan da yatma annem, yatma.
Şimdi dişine bakalım.
Hadi uyu burada, piş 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 piş. <laughs> Bekle.
<laughs> Dişine bakalım.
Aç bakalım ağzını.
Şimdi çekme yok. Aynayla bakacağız. Aç ağzını.
Aynayla mı?
Aa, aa de bakalım. Korkuyorum. Evet, biraz çürüğümüz var.
Korkma. Çürüğümüz mü var?
Önce çürükleri alacağım.
Eyvah.
Sonra da dolguları yapacağım.
Ay Rüzgar. Neyle çürükleri alıyorsunuz?
Bununla.
Ha, bu ikisiyle.
Sakın bunu yapmayın.
Bu <laughs> bir şey sorabilir miyim diş?
Ve de önce dişin uyuşması için iğne.
Allah, bizimki gitti, nasıl getireceğiz geri? Aa, geri geldi. Aa, Efe gibi aynı, bayıldı. Allah.
Keyfi kim?
Efe mi? Tanımıyor musunuz Efe'yi? <laughs> Ne oldu?
Ben doktorum, nereden tanıyayım?
Bu doktor biraz kızgın. Rüzgar çabuk otur, kızacak bak, tedavini yarım, tedavin yarım kalacak.
Şimdi kafanı değeceğim.
Koltuğunuza falan oturuyor bu. Eyvah eyvah. Yaslan arkana, yaslan yaslan yaslan. Bekle, öyle bekle, kıpırdama. Tamam.
Önce hafif aç ağzını.
Aç bakalım ağzını.
Korkuyorum. Bir koluma yap.
Tamam, ben ben yanındayım.
Elimi tut, elimi tut.
Tamam tuttum anneciğim. Hazır mısın?
Aç ağzını.
Bir, iki, üç. Bunun emzik gibi oldu biraz.
Şimdi artık çürüğü çıkarma vakti.
Bir de ses çıkarıyor. Pıs. Dın dırırın dırırın.
Hayır.
Çürük geliyor. Çürük çürük çürük.
Hayır.
Gülüyorken çıkabilir mi çürük?
Gel, getirsin ama o kadar da olmaz.
Getir ağzını. Tamam hadi.
Aç ağzını.
Aç ağzını.
Aa.
Aa, kocaman. Bademciklerini görelim.
Anne.
Hadi bir daha deneyelim hadi.
Aç ağzını.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Siz çıkabilir misiniz?
Ben mi?
<laughs>
<laughs> Allah dişi düştü.
Kaldım. Cihan'ın saçı bana geldi.
Ben de diyorum ki acaba aletlerle falan mı dokundun? Saçı geldiği için mi ağlıyorsun? Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Koş bir su iç gel, rahatlarsın.
İşte Rüzgar'ın dişi.
Çürük dişi mi?
Yüzü kalmamış artık bu dişin.
Ay. Bakayım. Bakayım ya.
Bakamazsın.
Nasıl ya? Bakacağım yüzüne. Çok mutlu. Çıktığı için nasıl mutlu? Artık şekerler bende değil diyor.
<laughs> Şimdi anne dişlerini fırçalama vakti.
Çürükler bende değil. Rüzgar iyi mi böyle? Bak. Dişi mi? Çürük dişi mi fırçalayacağız?
Evet. Şimdi
Diş, diş hekimi hanım, şimdi e, sizden son bir ricam var. Öncelikle Rüzgar'ın tedavisini yürüttüğünüz için ve bitirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi Rüzgar böyle değişik şeyler yapıyor şu anda. Ben sizden bir şey rica etsem. Dişlerimizi nasıl fırçalamalıyız? Örnek dişimiz üzerine gösterebilir misiniz bize?
dişlerimizi böyle yuvarlak şekilde hepsini böyle böyle yuvarlaya yuvarlaya yuvarlak şekillerle temizliyoruz. Önünü böyle yukarı aşağı yapabiliyorsanız yanlarından, kürdan yerine lütfen diş ipi kullanın.
Teşekkür ederim. Üstlerini, yanlarını. Evet. Diş ipi daha mı sağlıklı?
Ve de Oral-B'niz varsa daha yuvarlak,
Marka vermeyelim ya. Herkes ne istiyorsa onu kullansın. Arkadaşlar e, siz dişlerinizi düzenli fırçalıyor musunuz? Rüyanın dediği gibi böyle yuvarlak yuvarlak mı fırçalıyorsunuz yoksa düz yoksa böyle böyle mi?
yoksa yuvarlak fırçalar, fırçalar var, onlara hiç gerek yok.
Nasıl fırçalıyorsunuz? Aynen. Nasıl istiyorsunuz? Ay, nasıl fırçalıyorsunuz?
Nasıl istiyorsanız.
Yorumlara yazın. Nasıl istiyorsa herkes öyle fırçalar. Ama doğru olan böyle böyle fırçalamakmış. Hekimlerimizin söylediği.
Bunu aldım.
Bu bende mi? Ay çok kalp şeklinde mi acaba? Dur çözülsün de bakalım. Peki başka neler aldın?
Hani biz marketten marketten bunları aldık.
Göstersene bize neler aldığını.
Tabii.
Sen hemen pirin cips almış.
Cips aldık.
Gel Rüzgar, Rüya otur.
Ben gözümü açacağım.
Tamam gel otur. Bir dakika Rüzgar, beni bekler misin bir saniye? Başka ne var Rüzgar, göster bakalım.
Şey aldık.
Yardım etmemi ister misin? Aa gazoz, bunu bana mı aldın?
<laughs> Ben de çok severim.
Ben çok severim gazoz. Değil mi? <gasps> Sağlıklı bir şeyler de var burada. Bu kime?
Altı.
Hadi ver Ice'yi de koyalım.
Kola.
Bakın. Heh, evet.
Kola.
Oh kola bak. Tek kola değil. Oh kola.
Anne bir şey de aldık.
Evet. Başka ne unuttuğunuz şeyler var mı acaba?
H yerine H koyduk. Ne var? Coca-Cola yerine Coca.
<laughs> Ay Rüzgar onlar ne? Of bir sürü çikolatamız da var.
Anne benim de istediğim buydu.
Bakayım ne ki o?
Ben bunu aldım mı?
Toybox.
Başka?
Başka?
Başka cips var.
Almamış ama toy.
Aa Rüzgar bir tane mi aldın?
Evet.
Neden?
Çünkü rüyalar ikimiz paylaşalım diye.
Paylaşır mısın? Ya.
Acaba rafta tek bir tane mi?
Zaten cips de aldık.
Bilmiyorum. Tamam süper. Cips bir.
Aa, pembe kutulu.
Cips iki. <gasps> Rüzgar o ne? Rüya gördün mü?
Anne dört tane aldık ama.
Dört tane mi? Capri, Capri-Sun. Al bakalım da Capri-Sun. Biraz ılısın öyle iç ama olur mu anneciğim? Evet başka ne çıkacak acaba? Ben heyecanlandım birazcık. Bir tane daha Capri-Sun çıktı. Bak babanın aldıkları söyleyeyim bu poşette. Patates var, muz var, sağlıklı.
Anne dört tane et aldı bize.
Tamam onu da alalım. Başka?
Anne dört tane et aldı. Bir şu var.
Evet. Bu ne? Evet cipslerimiz bu kadar. Tamamız galiba değil mi?
Hayır bir tane kap, e, bir tane kapsan kaldı.
Kaprisan'ın fabrikasını alsaydınız anne bir sürü almışsınız Kaprisan.
Dört tane ya, fazla da değil.
İyi tamam. Burada ne var?
Anne dur. Benim istediğim, benim istediğim şey buydu.
Evet market alışverişine. Aa Rüzgar bu ne?
Anne bu şeker çikolatası.
Rüya inanamıyorum.
Anne bu şeker çikolatası.
Denedin mi orada?
Evet.
Lezzetli miydi peki?
Hem de dört tane.
Ne dört tanesi? Nereden baksan yirmi tane var.
Çünkü rüyayla paylaşacağım.
Renklere bak. Kesinlikle buna eminim. Sen de emin misin?
Ama ben sevmiyorum çok.
Peki. Allah ne atıyorsun be?
Anne burada fıstık şeyleri var.
Fındık. Fıstık. Evet. Bu ne? Kayısı. Anne ne kadar çok almışsın ya.
Anne bunu
Bilmiyorum ben de. Aç bakalım bu ne?
açalım bakalım.
Açalım bakalım ben.
Aa bak.
Neymiş? <gasps> Lokum.
Başka bir şey yok.
Rüzgar sen lokum seviyor musun?
Lokum çok seviyordum. Orada bir kere denedim.
Yedin mi orada?
Evet.
Arkadaşlar siz lokum seviyor musunuz? Lokum sevenler yorumlara yazsınlar. Of kocaman muz. Ay eyvah Rüzgar burada cips döküldü. Hemen topla kızım orayı. Dur dur dur. Patatesler topraklı olabilir. Ben bunları bana bırak. Bu iş bende olsun olur mu? Of çok güçlüsün Rüzgar. Arkadaşlar biz bugün dur annem dur benim patatesleri yerleştirmem lazım. Rüzgarlı yoksa buraya patateslerin hepsi dağılacak. O zaman videomuzu beğendiysen söylemek ister misin bugün?
Ne? Merhaba arkadaşlar. Son poşet, iki poşet.
Videomuzu beğendiyseniz diyeceksin.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün fotoğraf aldık. Onun için bunlar.
Arkadaşlar o zaman ay Rüya da homini gırtlak yiyor, o yüzden bana kaldı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne. Ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah bunları yerleştireyim ben de.
Yirmi mi?
Yeah.